Hepiniz de hoş geldiniz. Ben fazla söz uzatmayacağım. Size direktmen adaylarımızla buluşturacağım.
Bildiğiniz gibi bir seçim sürecine girdik. Adaylıklarımız, tüm partilerin milletvekilleri adayları hafta başında netleşti ve bizler de seçim startını verdik. Her ne kadar yirmi bir, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yıllık A K P iktidarının yıkımı bu ülkenin üzerinde olsa da Millet İttifakı bileşenleri olarak ne zamanki Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi açıklandı, ülkeye bir umut güneşi doğdu. Çok renkli, çok uyumlu, çok güzel bir liste çıktı. C H P listelerine hepsine hoş geldiler diyorum. Bizlere çok büyük katkılar sunuyorlar. Hem Saadet Partisi'nden gelen Mahmut Arıkan kardeşim, hem Deva Partisi'nden gelen kardeşim, hem Sayın Zülküf Aslan kardeşim Gelecek Partisi'nden bizlere çok büyük katkılar veriyorlar.
Güzel bir tablo, güzel bir kadro ile Kayseri'de hemşehrilerimizin önüne çıkacağız. Bir ay boyunca Kayseri'deki hemşehrilerimiz daha önce hangi partiye oy vermiş olursa olsun, hangi zihniyete sahip olursa olsun oturup herkesle sohbet edeceğiz. Oturup herkesle müzakere edeceğiz. Oturup herkesle Kayseri'yi en güzel şekilde hangi kadro ile, hangi metotlarla bir yerlere getirebiliriz, onun mücadelesini vereceğiz inşallah.
Kurumların ve kuralların işlemesi gerektiğini, sürekli birilerinin sürekli birilerinin affını istemesi, sürekli birilerinin onurunun alınması değil, kurumların işlemesini istiyoruz. Bizler ülkenin yangın yerine döndüğünü görüyoruz. Bunu samimiyetle konuştuğumuz zaman AK Parti'deki hakkı teslim eden arkadaşlarımız, M H P'deki hakkı teslim eden arkadaşlarımız da söylüyor. Ama bunu, bunu basın önünde maalesef itiraf edemiyorlar, söyleyemiyorlar. Bir baba evine ekmek götüremediği zaman, bir anne evine ekmek götüremediği zaman çocukları karşısında burnu büküktür. Şu anda Türkiye'nin en büyük krizi ekonomik krizdir. İnsanlar evine ekmek götüremiyor. Açlığa mahkum edildi. O gün söylediğim gibi hayallerimiz çalındı, umutlarımız çalındı.
Bizler bir yola çıktık. Bizim tek bir amacımız var. Ülkemizi bu yangın yerinden kurtarmak.
Cumhuriyetimizi yüzüncü yılında demokrasiyle taçlandırmak ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı yapmak. Bu ülkeyi bir Kemal kurdu, bir Kemal kurtaracak.
Geçenlerde şimdi Millet, şimdi Millet İttifakı'nın kıymetli üyeleriyle biz omuz omuza bir yola başladık, çıktık yola ve sinerjimiz de çok güzel gidiyor. Biz gençlerimizin ehline denk gelmesini sağlayacağız ve hak ettikleri noktada, hak ettikleri şekilde atanmalarının önünü açacağız diyorum.
Ülkemizi içinde bulunduğu yirmi yıllık karanlıktan aydınlığa çıkarmak için bir yola çıkmış bulunuyoruz. Ülkemizde çocukların yatağa aç gitmediği bir Türkiye için yola çıkmış bulunuyoruz. Sağlığın özel hastane patronlarının insafına terk edilmediği bir Türkiye için yola çıkmış bulunuyoruz. Eğitimin özel okul patronlarının insafına terk edilmediği bir Türkiye için yola çıktık. Herkesin hukuk karşısında, adalet karşısında eşit olduğu bir Türkiye için yola çıktık.
Sadece Kayseri'nin bahara görmesine otuz iki gün kaldı diyorum. Gözün aydın Kayseri, bu ekip Kayseri'ye baharı getirecek. Kayseri'de hiçbir çocuk yatağa aç girmeyene kadar, gençlerimizin, kadınlarımızın yüzü gülene kadar hep birlikte çalışacağız.
Öncelikle şunu belirtmeliyim ki bu, bu bahar Kayseri'de başka bir güzel olacak. Hiçbir yurttaşımız merak etmesin. Türkiye'ye insanca, hakça bir düzeni hep birlikte getireceğiz. Bu yolda var gücümüzle çalışacağız. Size söz veriyorum, biz gençler olarak Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'ne hep birlikte çıkartacağız.
yirmi bir yıllık A K P iktidarında nasıl şu anda deprem bölgesinde enkaz varsa, enkazlar kaldırılıyorsa, Cumhuriyetimizin tüm değerleri aynı şekilde enkaz altındadır. A K P iktidarında bütün kurumlarımız, devletimizin bütün kurumları içleri boşaltılmış şekildedir. Hiçbir kaymakamımız, hiçbir valimiz, hiçbir belediye başkanımız kendisinden üstüne sormadan, emir almadan inisiyatif alamaz hale gelmiştir.